Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü niyetlerinizde, kahve falınızda neler var? Sizler için kapattım. Bakalım neler çıkmış bugünkü falınızda. Gene maşallahımız var arkadaşlar. Alabildiğine karışık kafalar. Neyse, bir taraf en azından düşündüğümden daha iyi çıktı. Bu tarafımız da bu şekilde. Şimdi bu taraf dediğim yer ilişkiler arkadaşlar. İlişkilerde kafası karışık olanlar çok bugün beni dinleyenlerle o zaman. Bu nasıl bir karışıklık arkadaşlar? İlişkiler diyeceğim ben. Önce zoru başarmak istiyorum. Zoru bir çözmeye çalışalım. İlişkilerde vallahi bir şeye niyet etmişsiniz. Kalkmışsınız böyle ayağa. Hızlıca karar verdiğiniz bir durum var. Eliniz kolunuz dolu yalnız. Önünüzde insanlar nasıl ya der gibi böyle önünüzde durmuşlar. Bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz. Çevrenizin kabul etmediği ya da evliliğinizde bir şeylere niyet etmişsinizdir. Çevrenizdeki insanlar ne yapıyorsun sen demiştir. Öyle bir görsel var. İlişkilerde karşınızdaki kişiyle bir şeyleri toparlamak, değiştirmek, dönüştürmek adına verdiğiniz kararlar var ama çok hızlı karar vermişsiniz. Burada sanki böyle elinizi açmışsınız. Hani dua ediyorsunuz, <laughs> ben buna başladım, ben buna niyet ettim ama dur bakalım ne olacak benim sonum der gibi. Çok fazla Y harfi, Yozgat'ın Y'si çıkmış. Koç burcu görselleri var. Yani hızlıca hareket ettiğiniz, hızlıca karar verdiğiniz, tepkilerinizin, konuşmalarınızın çok hızlı olduğu görselleri çıkıyor. Karşınızdaki kişi yalnız maşallahı var, böyle sinir küpü. Fevri bir kişiyle mücadele ediyorsunuz. Araya sanki böyle bir kendinizi korumak için hani böyle bir ne diyelim kapak gibi bir şey koymuşsunuz da hani yüz yüze gelmek istemediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz. Şimdi burada bu ilişkiyle alakalı bu karışıklıklarda karşınızdaki kişinin, biraz da karşınızdaki kişiye bakalım. Sizinle konuşmaya çalışmaktan çok kavga etmeye çalışıyor ve süreci yavaşlatıyor. Yani bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz siz ama bu kişi süreci yavaşlatmaya çalışıyor. Kafasının üstünde taşıdığı birisi var. Değer verdiği, önemsediği, annesi, babası, kardeşi, ablası neyse. Ve onlardan da bu konuda destek alıyor. Yavaşlatmak olarak ne yapıyorsanız yavaşlatmaya çalışıyor. Akabinde de başka bir yerde başka kişilerle konuşmaları var. Bu konuşmalar yalnız aile içinden kişiler değil. Arkadaşı mıdır? Başka birisi midir? Ama şöyle söyleyeyim. Mart ayında bir şeye hazırlanıyor bu kişi. Karşınızdaki kişi.
İki kişi de ona destek verecek. Ve burada Mart ayında başlattığı her neyse onun için ödül ama sizin arkada kaldığınız bir mesele. Ya burada boşanmaya mı çalışıyor bu kişi? Ne yapıyor yani? Onu düşündüm şimdi de hazırlıklar ileriye dönük olarak yapılmış. Hayatıyla alakalı kendini ikiye bölmüş. Birini sizin yanınızda bırakmış, biri öbür tarafa doğru geçmiş. Hani sanki iki yüzlü davranıyor. Kendini ikiye bölmüş. Siz bir şeyleri toparlamaya çalışırken o hayatıyla alakalı başka şeyleri toparlamaya çalışıyor. Oho arkadaşlar, burada başka biriyle görüştüğü de var. Haydi hanginize denk gelecek şimdi bu, ama bir dakika. Bu kişide ne harfleri var? H harfi var. V harfi olabilir bir de. H ya da V harfi var bu kişide, karşısındaki kişide de olabilir. Eli kolu ayrı oynuyor yani bu kişinin. Eğer ilişkinizde mesafe, tartışma, kavga, üstten konuşma, hatta başkalarını araya sokma durumu varsa düzeltmek için karşınızdaki kişiye dikkat edin diyeceğim. İleriye dönük olarak planlar yapıyor ve bu planlarda da ayrılık planları var. Bu ayrılığı yaparken de sizin yüzünüze bakıyor. Ağırdan alıyor bazı şeyleri. Neyi almaya çalışıyor sizden? Siz de bir kalkışmışsınız. Eliniz kolunuz birbirine karışmış. Çok kararsız görünüyorsunuz aslında ama önünüzde durmuş insanlar var. Şimdi öyle ilginç ki. Mesela partneriniz sizden ayrılmak istiyor, sizden saklıyor, plan yapıyor. Siz ilişkiyi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bu ilişkiyi düzeltmeye çalışırken de hani karşınızda durmuş insanlar, hani kaçan insan yok. <clears throat> Hatta sizi ilişkiyi düzeltmek adına destekleyen onun tarafından insanlar var. <clears throat> Çok özür dilerim. <clears throat> Siz destek alıyorsunuz. Diyorlar ki yani niye ayrılıyorsunuz, ne gerek var, işte bak ne güzel ilişkiniz var falan diyorlar ama diğer taraftan bu adam ya da bu kadın ayrılık planları yapıyor ileriye dönük olarak. Hani bir şeyleri toparlamaya çalıştığı yok. Zaman kazanıyor burada. Neyin zamanını kazanıyor bilemem ama ağırdan alarak bir şeyin zamanını kazanıyor. Buraya dikkat arkadaşlar. Şimdi orayı gördüğüm için hemen orayı söylemek istedim. Hane, ilişkiler dedik, neler var dedik. Şimdi bugün bu bölümle alakalı söyleyebileceğim aslında hani elinizin altında birçok konu, birçok kişi, hane, çoluğunuz, çocuğunuz bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Beş parmağın beşi de bir değil. Hepsiyle ayrı ayrı uğraşılan döngüler görünüyor. Temiz haber. 2 güne kadar bir konuda temiz haber alacaksınız mesela. Bu haber hanenize düşecek bir haber, iyi bir haber. Ailedeki bazı kişilerden olabilir. Mesela 4 rakamı var doğum gününde. O kişiyle alakalı güzel bir haber. O kişiyi ilgilendiren güzel bir haber alabilirsiniz. Hatta bu konu böyle biraz uzamış, dallanmış, ha bugün ha yarın denen bir konuda iyi bir haberi cebinize koyuyorsunuz. Sonrasında ama hani sanki o haber beklenmiyormuş gibi de yolunuza devam ediyorsunuz.
Devamlı elinizle tuttuğunuz, bakın şimdi şöyle bir buradan tutuyorsunuz, bir buradan tutuyorsunuz. Burayı çekerken burası düşüyor, burayı tutuyorsunuz. Hani böyle bir kontrolü sağlamaya çalıştığınız bir döngü içerisinde görünüyorsunuz. Önümüzdeki haftalar için diyeyim ben. Özellikle ailenizde inatçı, çok inatçı yalnız bir kişi var. Onunla çok uğraşacaksınız. Hep sanki derler ya hani burnunu bilmem neye sokuyor. Öyle birisi. Onunla uğraşıyorsunuz bir kere. Onun bir sıkıntısı gelecek. Bu sıkıntı da aslında yılbaşına doğru diyeyim yani. Hani yılbaşına doğru gelecek bir sıkıntının gene kontrolünü eline almaya, o kişiyi kontrol etmeye çalışacaksınız. Şaşırıyorsunuz. Her seferinde önünüze bir şey çıkartıyor, şaşırıyorsunuz. Bakın bu ilişkiden çok aile içerisindeki hani böyle hep başını belaya sokan bir kişiyle alakalı. Bir şey buluyor başına, oturuyor diyor şimdi ben ne yapacağım? Hadi sizden gene destek bekliyor. Uğraşırsınız. Uğraşmakla da bitmiyor tabii ki. Gene aynı şekilde yarım yarım insanlarla uğraştığınız görünüyor arkadaşlar. Bugünkü falımızda Aralık, Ocak, Şubat, anca Mart'ta bir rahatlama var. Mart ayında bir evrak bekliyorsanız gelir. Hanede rahatlamanın olmasını istiyorsanız olur. Bir yola gitmeyi planlıyorsanız anca o zamanlarda Mart ayları gibi, hani Mart başı gibi olur. Yani özellikle tutmuş olduğunuz niyette Şubat ayına dikkat edin. Şubat ayında karışıklığa karşı hazırlıklı olun. Hani bir karışıklık var orada. O karışıklığa hazırlıklı olun. Hani sanki böyle bir durgunluk var, bir karışacak, pik yapacak, sonra hafifleyecek ve bitecek gibi bir döngü görünüyor niyetinize göre sevgili dostlar. İş ve para konularında yakın zamanda karşılıklı konuşma, konuşmaya bağlı olarak 12 rakamı var. Bir para alırsınız küçük küçük. 1, 2, evet 2 para alacaksınız. Hemen bakın çok hızlı, bu hafta olabilecek bir şey bu. Köprü aşarak gidip, direkt köprü var. Köprü aşarak gidip konuştuğunuz, 2 para aldığınız, 1, 2, 1, 2 taksit gibi de düşünebilirsiniz bunu. Hızlıca aldığınız bir para var. Sonrasında tekrar bir konuşma ve bir küçük para daha aldığınızı görüyorum. Yakın zamanda elinize küçük küçük paralar geçecek arkadaşlar. Çok büyük paralar değil. Virgül koyduğunuz, hani olur ya bugün yarın dediğiniz bir para olarak görünüyor. 5 rakamı var bu paralardan bir tanesinin içinde. Bir tanesinin içinde 4 rakamı var. Ve rahat görsellerde çıkıyorsunuz. Gene aynı şekilde bu aralar iş çalışanlar için iş yerinde konuşmalar yaparsınız. Konuşmalar gayet temiz, keyifli. Almak istediğiniz ya da işte çözmek istediğiniz konularda hedef doğrultusunda önünüz açık ve aydınlık. Beyaz evrak diye tabir ettiğimiz alan için ay sonu temiz bir evrak ya da temiz bir görüşmeyle alacağınız bir paranız gene olabilir. Bugün paralar küçük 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 falımızda görünüyor.
Ay başı bir konuşma, biraz karışık, üçüncü kişilerin de girdiği bir konuşma, hatta dördüncü kişi toplu bir konuşma yapabilirsiniz. Burada sanki bir konunun üstü çizilecek, bir konudan feragat edilecek, bitmesi gereken bir konu ya da iş bitecek. Sonrasında tekrardan gene küçük küçük konuşmalarla işi daha da temize götüreceğiniz görünüyor. Bakın kısa kısa yapacağınız yollar. Bunlar aynı şekilde 4 iş teklifi anlamına da gelir arkadaşlar ama temize çıkıyor. Ya da iş yerinden kısa yol yaparak alacağınız işler olabilir. Gene temize çıkıyor. Küçük küçük paralar alarak yolunuza devam ettiğiniz, bir işi bitirdiğiniz, akabinde tekrardan konuşarak temize doğru devam ettiğiniz süreçler var. Yani maddi kaynaklarla alakalı tuttuğunuz niyet neyse gayet temiz, rahat, hoş, böyle akışında gidecek. Ocak sonu itibariyle önünüz aydınlanacak. Şubat ayı bazı konularda siliklik, kademe kademe beklemeniz gereken süreçler olabilir. Ama ondan sonrası için de aynı şekilde rahatınızı bulduğunuz bir döngü var. Soru işaretleriniz var kafanızda ama bu ay özellikle şöyle bir 15 günlük bir çalışmayla önünüzde bayağı alan açılacak arkadaşlar. Biraz sıkı çalışma gibi duruyor. Devamlı konuşmalarınız, kısa kısa yol, hani bir koşuşturma hali var ama bunlar sizin için hayırlı görünüyor. Bakın işi bilen ehli kişi olarak görünüyorsunuz. Önünüzde aşmanız gereken insanlar var ki bunlarla aranızda biraz mesafe var ama aracılarınız da var. Konuşma ayarlayabileceğiniz aracılar. Şu kişiyle yapmış olduğunuz görüşmeden sonra elinize bir asa alıp önünüz, yolunuz açılıyor. Bu kişiyle ne planlıyorsanız aslında önünüzü açacak kişi de bu kişi. Ortada kalmış bir kişi aslında. Siz sanki iki kişiyle bağlantı bulmuşsunuz. Bu tabii şefiniz, patronunuz bile olabilir. Biraz daha küçültürsek eğer konuyu. A harfi var içinde. Basamak basamak bu kişiyle bir konuşma yapıp önünüzü açacaksınız. İstediğiniz bir paraya doğru da ilerliyorsunuz zaten. Burada iki tane para, bakın burada da gene aynı şekilde. İki tane paraya doğru gidiyorsunuz. Aile ilişkilerde bir kişi var arkadaşlar. Sizi uğraştırıyor. Kancı takılmış o size. Onun kancası. Üzülseniz de bu kişiyi tepenizde taşımak zorundasınız görselleri var. En az 6 ay. Bir niyetiniz. O hediye alıyorsunuz. Hediye geliyor. Bir niyetiniz dedim ama koşa koşa bir yere çağrılacaksınız. Çok hızlı arkadaşlar. Spontane gene söyleyeceğim bunu. Hani bu genel olduğu için. Sanki böyle bir yere gidiyorsunuz. Sürpriz bir hediyeyle karşılaşacaksınız. 2 hafta içerisinde görünüyor. Sürpriz bir hediyeniz var. Bir borcunuz var. Küçük bir borç yalnız. Çok büyük değil. Onunla ilgili güzel bir haber alacaksınız. Silinir mi? Bir paranız gelir de hemen öder misiniz? Küçük bir borç ama canınızı sıkan, böyle önümde duran şunu nasıl hallederim dediğiniz bir parayla alakalı da bir çözüm bulacaksınız. Başka ne var diye bakıyorum şöyle. Başka aslında bir şey yok arkadaşlar. Gördüklerim bu şekilde. İş yeri İş yerinde bir şey var da. İş yerinde beğendiğiniz, ilgilendiğiniz birisi var ama aranızda bir kişi var. Sizi görmüyor. Hani araya birisi girmiş sanki. Sizi görmeyen birisi ama siz ilgileniyorsunuz. Uzaktan izlediğiniz, beğendiğiniz bir kişi. Bu kişi önümüzdeki ay bu aradaki kişiyle bayağı bir kavga edecek. Bu kavgalardan sonra yalnız kaldığını göreceksiniz. Birleşme var ileriye dönük olarak. Yakınlaşırsınız yani sözünüzü. Onu da ekleyeyim son dakika. Evet sevgili dostlar, gördüklerim bu şekildeydi. Bugünkü falımız da böyle olsun. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Yolunuzu aydınlatsın. Keyif alacağınız güzel günleriniz olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.